Özellikle tip 1 şeker hastalığında çok sık görürüz ama bu tip 1 şeker hastalığında kan şekeri çok yüksek çıkar. Hani burada gizli testlerin falan yapılmasına gerek yoktur. Eğer bu hasta kan şekerini baktırmak için doktora gittiğinde kan şekeri 300 civarındaysa tip 1 şeker hastalığına bağlı bir zayıflama olabilir. Tiroid hormonları normal dedi ama tiroid antikor testlerine ayrıca bakılması gerekir. Bazen bu Hashimoto dediğimiz hastalık vardır. Bunun ilk evrelerinde yine tiroid bezleri çok çalışmasına bağlı olarak ortaya çıkabilir. 3, bir de insan bebek dünyaya geldikten sonra tabii ki yaşam tarzı biraz değişmeye başlıyor. İzleyicimiz emzirmiyor ama emziren annelerde mesela 300 kalori vücut ayrıca bir enerji yakmaya başlıyor. Aslında çok detaylı incelenmesi gerekir. Tabii biz şu anda onu muayene etmeden hani sadece dışarıdan gördüğümüz kadarıyla sadece hani ne yapabileceğine dair fikirler verebiliyoruz. Yine kapsamlı bir dahiliye açısından muayene olması gerekir.
Peki. Sevgili Ayça, diyabet olan hastaların ne yiyip ne içmesi gerektiğini her şeyi konuşacağız ama onlar sanki kendine ayrı bir menü yapıyorlar. Benim gördüğüm o. Yani ev halkı başka türlü besleniyor.
Evet.
Diyabetteki görülen kişiler başka türlü besleniyor. Doğru mu bu?
Şimdi bu yanlış. Diyabet eşittir sağlıklı beslenme durumudur. Yani biz bütün insanlar bir diyabetlinin beslendiği gibi bir diyabetlinin hareket ettiği gibi aslında hareket etmemiz gerekiyor. Şimdi bizim makyözümüzle programdan önce konuştuk.
Evet, İlknur.
Onda da <laughs> evet tip 1 diyabet hastalığı var.
<laughs> Şeker hastası.
Ve diyor ki ben istersem kendimi hipoglisemiye sokarım, istersem şekerimi 100'de tutarım, istersem 80'e indiririm, istersem 140'a çıkartırım şeklinde. Çünkü o bir püf noktayı gerçekten çok iyi bulmuş. Ben diyor egzersiz yapıyorum diyor. Bir yemeği yediğimde vücuduma onu kullandırıyorum diyor. Ve böyle olduğu için şeker yönetimimi kendim yapabiliyorum diyor. Gereğinde pastamı yiyorum diyor. Ve bunun diyor kan şekerimi ne kadar yükselteceğini biliyorum ve bunun yer yemez diyor.
Çok uzun yürüyor eğer öyle bir kaçamak yaparsa.
Hemen diyor gidiyorum diyor spor yapıyorum diyor.
Evet, yapıyor.
Bugün gerçekten vücutta şekeri kullanmanın en iyi yollarından biri egzersiz yapmaktır. Çünkü egzersiz yaptığınızda dakikadaki kalp atım sayınız artar ve hücreleriniz daha çok kanlanmaya, daha çok oksijenlenmeye ve daha çok şeker yakmaya başlar ve şekeriniz düşer. Özellikle tip 1 şeker hastaları eğer kendilerine insülin yapıp üzerine bir de yürüyüşe çıkarlarsa hipoglisemiye girebilirler. Orada beslenmeye gerçekten dikkat etmek lazım. Bugün şekeri düşürmenin, vücuttaki insülin hormonunun hassasiyetini yükseltmenin en güzel yollarından biri gerçekten egzersiz yapmaktır. Günde en az 45 dakika postacı postacı bir yürüyüş yapmak gerekiyor. Ama tabii şimdi hayatımız çok sedanter. Hepimiz oturarak çalışıyoruz. Ev işlerini çoğu zaman makineler yapıyor. O nedenle hareketi hayat tarzı haline getirmek gerekiyor.
Hareketten kaçış yok. Hareket edeceğiz. Bu arada size yine önerilerimiz olacak. Atıştırmalık önerilerimiz olacak, sandviç önerilerimiz olacak. Beslenmemizle ilgili kendimizin yapabileceği birkaç önerimiz olacak. Bunun yanı sıra beslenme konusunda yine iyi fikirler vereceğiz.
Recep Usta gelmişti bundan birkaç hafta önce. <laughs> Sevgili Recep Bey uzun yol şoförü, tır şoförü, kendine has o üslubu, sempatik ve neşeli tavırlarıyla hepimiz çok sevmiştik. Sevgili Ayça ele aldı. Bakalım son durumu ne, onu öğreneceğiz. Ayrıca yine geçen hafta arayanlar arasında bu kez de Hikmet Hanım'a şans güldü. Hikmet Hanım'ı bugünden itibaren sevgili Ayça kontrol altına alacak. Sizinle tanıştıracağız. Hepsi birazdan.
Akşam karar verilip sabah bırakılan rejimler,
Akşamdan karar veririm, sabahtan sofrayı hazırlıyorum. Maşallah hepsi gidiyor.
sınırların çok üstünde şeker değerleri.
Akşamları insülin kullanıyorum biz 23. 3 tane hap kullanıyorum.